Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Yeni bir videomdan daha selamlar herkese. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte internetten nasıl basit bir şekilde para kazanırsınız bunu göstereceğim. Evet, yapacağımız işlemler gerçekten oldukça basit. Sadece link kısaltacağız ve bunu sosyal medya hesabınızdan veya başka yerlerden paylaşarak insanların tıklamasını sağlayacaksınız. Bu sayede güzel bir şekilde güzel paralar kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bunun için Link T L sitesini kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi sitemiz burada. Ondan önce videoya geçmeden bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. En son iki ay önce video atmışız. Ondan sonra zaten dört ay beş ay diye gidiyor. Yani bir video atma bozukluğumuz varmış. Var hala. Bunun için sizden gerçekten özür dilerim. Ama bu videodan sonra gerçekten haftada dört videoya düzenli bir şekilde tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Giriş olarak da bu tarz bir video yapmayı istedim. Sizler de seveceksinizdir umarım. Şöyle Link T L'ye girdikten sonra hemen buradan görmüş olduğunuz gibi bizim hesabımız var. Siz de kendi hesabınızı basit bir şekilde gerçekten sadece ad, mail ve soyad, ad, ad, mail ve şifre. Bunları girerekten kayıt olabilirsiniz. Çok basit bir kayıt sistemi var. Kayıt olduktan sonra böyle bir panel geliyor karşınıza. Birazcık yavaş anlatacağım. Eski videoları hızlı anlattığımız için biraz sıkıntı olmuş herhalde. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kanalımız var. Burada istatistikler bölümü var. Evet, bizim yapacağımız şey çok basit. Linklere geliyoruz bir kere. Evet, biraz internetten dolayı yavaş açılabilir. Gördüğünüz gibi bir text box var önümüzde ve hemen yanında kısalt yazıyor. Buraya şuradan kısaltacağımız linki yap, e, yazacağız. Ben şu anda YouTube kanalıma göndereceğim. Gördüğünüz gibi buradan kısaltıyorum. Kısalt dediğim zaman bize bir tane link oluşturuyor. Gördüğünüz gibi. Şurada başka bir tane dersek mesela, örnek veriyorum, farklı bir link oluşturuyor. Yani başka bir tane daha oluşturuyor. Kusura bakmayın, orada bir hata yaptım. Şimdi bunu bir kopyalayalım. Gördüğünüz gibi kopyaladık ve gördüğünüz gibi aşağıda da hemen e, kısalttığımız link çıktı. Şu anda kaç tıklama almış, toplam tıklaması, bugün tıklaması vesaire, bu tarzda şeyler var. Ve de şu anda aktif olduğu yazıyor. Gördüğünüz gibi oluşturma zamanına kadar bütün bilgileri burada yazıyor. Ve de bunu aynı şekilde panel bölümüne gelirseniz de panelden de zaten tıklamalarınızı görebilirsiniz. Bugün kaç tıklama almışım, ona göre tarih bazında görebilirsiniz. Şimdi tekrar buradan linklere geçeceğim. Evet, şimdi isterseniz bir deneyelim. Şu anda kopyaladığımız sizin arkadaşlarınıza veya birilerine atacağınız link böyle olacaktır. Gördüğünüz gibi ben burada bir tane reklam çıktı. Zaten bu reklam, reklamdan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada üç saniye bekleyin diyor, iki saniye. Bu şu an hiçbir yere tıklayamam. Yani tıkladığım zaman beni reklam atar. Reklamı geç diyorum. Bak ekstra bir tane reklam çıktı. Onu kapatıyorum. Tekrar reklamı geç dediğim zaman bir reklam daha çıktı ve bizi o zaman attı.
Gördünüz mü? İki tane üstüne reklam çıktı. Tekrar hatta deneyeceğim onu sizlerle. Burada bir reklam çıkıyor. İki defa da orada reklam çıkıyor. Yani toplamda bir seferde üç tane reklam çıkacak. Bakın gördüğünüz gibi bugün toplam görünümü bir, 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 bir. Tabi e, düşünebilirsiniz ben bunu yüz defa kendi bilgisayarımdan tıklarım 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 diye. Olmayacaktır böyle bir şey. Adamlar da bunun önlemini almışlar kendileri. Siz bunu paylaşarak, zaten ben linki aşağıda vereceğim size. Oradan da direkt link nokta t l'ye gidebilirsiniz. Aynı zamanda da referans olayı var. Onu da anlatacağım şimdi. Referans olayı da şöyle söyleyeyim. Benim burada referans için paylaşacağım bir link var. Siz de eğer bu linkten kayıt olursanız bana destek olmuş oluyorsunuz. Tabi siz bilirsiniz. İsterseniz Google'a gidip de link T L yazarak da kayıt olabilirsiniz. Sizin fikriniz o. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şöyle bir olay var. A-, araçlara geldiğimiz zaman mesela sizin bir web siteniz vardır. Flash reklam örnek veriyorum. Kodu var burada. Şu tarz reklamlar olacaktır. Ee, bunu da referans sisteminde var. Mesela gördünüz mü? Bu. Örnek veriyorum sitenizde üç yüz çarpı iki yüz ellilik bir alan vardır. Oraya link koyacaksınızdır. Hemen şuradaki kısmı kopyalıyorsunuz. Şöyle açarsam daha iyi gösteririm. Burayı kopyalıyorsunuz. Web sitenize yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra bu tarz reklamlar çıkmaya başlıyor. Buradan da gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Her reklam boyuna göre de buraya koymuşlar. Yani bütün web siteleri için uyumlu olduğunu gö- görebiliyorsunuz. Evet, burada mesela örnek veriyorum. Pop-, Pop-up reklamları var. Bunu da direkt tıklarsanız yani kopyalıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz bunu sitenize. Oradan ulaşabiliyorsunuz. Sitenizde de artık reklam çıkmaya başlıyor. Ondan sonra burada bir destek talepleri derken, e, şu anda bu referanslarla alakalı büyük ihtimalle. E, tekrardan biz bir linklere gelelim. Mesela bunu nasıl yapabilirsiniz? Hatta bir kere daha deneyelim. Bakalım iki yapacak mı bizi? Hem onu görmüş olalım. Gördüğünüz gibi bir tane reklam burada çıktı. Gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz bununla birlikte. Siz de evinizde oturduğunuz yerden deneyebilirsiniz. Elbette ki tıklayan olacaktır. Tabi bunu, e, lütfen yasal olarak kullanın. Sonuçta önemli bu. Reklamı geç dedim. Bakın iki tane reklam çıktı. En sonunda bizi YouTube kanalım yani gönderdiğimiz linki attı. Ve buraya geldiğimiz zaman şu anda panelde değil, pardon, linklerde olması lazım. Panele de bakın. Gördünüz mü? Hemen şimdi oraya geleceğiz. Orayı birazdan analiz edeceğiz. Buradaki, e, tıklama şu anda artmamış. E, aynı I P'den girdiğimizden dolayı büyük ihtimalle artmadı ama biz panele gittiğimiz zaman bakın istatistiklerimize bakacağız şimdi. Bugün üç tane reklam gösterildi.
İki tane tıklama ve bugünün C P M'i on iki T L. Yani bin tane tıklama başına alacağımız para arkadaşlar. bin tane gösterim başı da olabilir. Yani gösterim ya da tıklama. Tam emin değilim oradan. Bakın bir kişi tıkladı. Şu an kendimiz tıkladık sadece, kazandığımız para. Yani geliyor. Gördüğünüz gibi üç tane reklam gösterimi, tekil gösterim, tıklama, tekil tıklama. C P M on iki T L'den kazancımız sıfır nokta sıfır bir. Zaten burada da ülkeden Türkiye olduğunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi şurayı da yakınlaştırırsak bakın Türkiye'den bir tane tekil gösterim var. Farklı ülkelerden sıfır. Siz bunu yapabileceğiniz, yani çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Sadece bunu, e, YouTube kanalınızı kopyalarsınız. Ya da mesela farklı haber siteniz vardır. Oradan bir haberi kopyalarsınız. Linkini kısaltırsınız ve Facebook hesaplarında veyahut da başka yerlerde paylaşıp gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Ee, biraz duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır video atamıyorum. Bunun gerçekten büyük sebepleri var. Gerek sınavlar olsun, gerek de, e, şartlardan arkadaşlar, belli şartlardan dolayı biliyorsunuz kanal bir ara kapandı vesaire, bununla alakalı bir şeyler oldu. Bunlarla uğraştık. Bunun için gerçekten yoktu, kusura bakmayın. iki bin aboneyi de geçtik bu arada. Yani en son şu videoyu attığım zaman iki bin abonemiz yoktu. iki bin seksen aboneye ulaştık arkadaşlar. Gerçekten hepinize, bütün abone olan arkadaşlarımıza içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ama bundan sonra dediğim gibi pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi gerçekten kaliteli eğitim videolarıyla, yani bu videoları izleyerek güzel şeyler yapabileceksiniz arkadaşlar. Ona emin olabilirsiniz. Gerçekten en ayrıntılı şekilde ay-, anlatmaya çalışıyorum sizlere bilgilerimi. Bugünkü videoda işte, e, link kısaltarak para kazanmayı anlattım. Belki bir sonraki videoda daha farklı bir şekilde para kazanmayı anlatırım. Ama para kazanma serileri olacaktır. Onu size söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Videolarıma da like atarsanız eğer, e, daha çok video gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu arada, e, yeni, e, beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Orada da aktif bir süreç içine giriyor, gireceğiz yakında. yüz on altı takipçimiz olmuş. Umarım orayı da takip edersiniz. Bakın hatta şuradan da iki bin abone özel duyurusunu paylaşmış mıyız? Bakalım. Evet, o zamanlar iki bin on aboneymişiz. Teşekkür ederim gerçekten bütün abone olan arkadaşlarımıza. Siz de abone olursanız eğer çok beni mutlu etmiş olursunuz. Artık tam gaz devam videolara. Bu video on dakikalık bir video oldu. Biraz uzattık videoyu ama kusura bakmayın. Yapacak da bir şey yok. Biraz, e, dört bin saat olayı var biliyorsunuz. Saati geçirmemiz lazım. Belli bir saat üzerine çıkarsak gerçekten bizim açımızdan da iyi oluyor.
Evet, sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.